Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu! Yaşasın Kumandan Mirza Beyoğlu!
Ya Kahhar!
Ya Kahhar!
Ya Muntakim Allah!
Ya Muntakim Allah!
Bizi!
Bizi!
İntikamına memur et!
İntikamına memur et!
Ya Cabbar!
Ya Cabbar!
Ya Kahhar!
Ya Kahhar!
Ya Muntakim Allah!
Ya Muntakim Allah!
Bizi!
Bizi!
İntikamına memur et!
İntikamına memur et!
Ya Cabbar!
Ya Cabbar!
Ya Kahhar!
Ya Kahhar!
Ya Muntakim Allah!
Ya Muntakim Allah!
Bizi!
Bizi!
İntikamına memur et!
İntikamına memur et!
Tekbir!
Allahu Ekber!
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 Arkadaşlar, kumandanı ismen değil ama e, bölgesel de olsa tek tek selamlar ilettik. Mukabil selamları var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyor. Ee, önemli bir detay olarak şunu söyleyeyim size. Duaları verirken e, biliyorsunuz işte e, Furkan, Hac, e, Fetih Tebarekeci böyle grup dualar, Kur'anlar okunuyor. E, şimdi kendisi Telegram'la ilgili mevzudan dolayı biliyorsunuz doğru düz namaz kılamıyor. Kur'an okuyamıyor. Bununla ilgili olarak özellikle söylediği şey şu ki bu okunan Kur'anlar, bu okunan selatü selamlar, zikirler, tekbirler vesaire bunlar diyor benim için bir zırhtır diyor. Telegramcıyla şöyle diyalogları geçiyormuş. Ee, yani sen bana bunları okutmuyorsun ama e, ben emanetim, ben emanetim, benim için bunları okuyanlar var diyor. Ee, şunu söyledi özellikle, hani tabii ki